Bakın, C H P iki yüzlü bir partidir.
Sert değil mi?
Çok, hiç de sert değil, hatta yumuşatarak söyledim. Çünkü C H P'de hukuk kendi işine yararsa hukuktur. Öbür türlü siyasi hukuk olur. Demokrasi kendisi için demokrasidir. Öbür türlü demokrasi değildir.
Değildir.
Ahlak kendi ahlakıdır. Başkalarının kendi kafasındaki ahlak ahlaktır. Ortak değerlerden oluşan bir ahlak sistemi değildir C H P'nin ahlak.
Ama bahsettiğiniz tanımlar, bahsettiğiniz kavramlar toplumsal değerlerdir normalde.
Efendim? Bilmem. Ben örnek veriyorum. Kendi lehine karar çıkarsa Türkiye'de hakimler var olur. Kendisi seçim kazanırsa Türkiye'de demokrasi var olur. Kendi aleyhine karar çıkarsa siyasi davalar, siyasi kararlar olur. Kendi seçim kaybederse sandıkta hile olur. Kendisi on altı yaşındaki çocuğa taciz, kendilerinden biri on altı yaşındaki çocuğa taciz vari davranışlarda bulunursa ya da jetlerde grup seks yaparsa ses çıkmaz.
Yetişkinler arası yazışma olur.
Ama öbür tarafta bir lafı, bir olayı yıllarca dile getirirler. Dolayısıyla C H P bu açıdan iki yüzlü bir partidir. Çok net.